Herkese merhabalar arkadaşlar. Benim adım SkyFallen. Ee, bugün sizlere kaliteli Full H D kasmadan düşük boyutta, bakın bunların hepsini çerçevesini çekmek istiyorum. Ee, düşük boyutta ve facecam'li video çekmenin yolunu anlatacağım. Ee, hatta eğer sesim gelmediyse şuraya da yazıyorum. Bakın biraz videoyu uzatacak gibi olacak ama artık kusura bakmayacaksınız. E, saat gecenin üç olduğu için sessiz konuşmak zorundayım. O yüzden duyulmadığı için korkuyorum. Kasmadan, bir dakika, kasmadan düşük boyutta en fazla, e, şöyle diyeyim, düşük boyutta derken, e, kırk dakikası bir nokta beş gigabayt en fazla. Düşük boyutta, e, Full H D, e, Facecam'li, başka ne var? E, bakın şu programı bilen vardır ama bu program değil. Bakın baştan söylüyorum, bu program değil. Bu, şu an ben sadece masa üstünü çektiğim için bunu kullanıyorum ve sadece oyun olduğunu belirteyim. Sadece oyun. Kullanacağımız programlar, şimdi, e, Fraps deyince herkes korkacak ama, e, korkmayın. Çünkü, e, yanında çok güzel bir program daha var. Fraps yanında korkmayın yazıyorum. Fraps, e, Overwolf ve HandBrake. Bu üç program ile, e, oyun için gerekli olan her şeyi sağlayabilirsiniz. Şimdi deneyeceğiz, hep beraber deneyeceğiz. E, öncelikle de bir tane videoyu göstermek istiyorum. Küçültülmüş videoyu. Bu benim, e, Skyrim videom. Ya kırk dakika, e, ve bir buçuk gigabayt dediğim gibi en fazla demiştim. Bu çünkü ben Full H D yaptığım için.
Herkese merhabalar
Sesini kapatayım. Bakın, e, Facecam yukarıda. E, F P S falan gösteriyor. O artık sıkıntı olmaz herhalde sizin için. E, bakın şu kalitesi. Şöyle göstereyim. Dur şöyle yapayım. Bu kalitesi. Ben bu videoyu bu arada yayınlayacağım. Bu yeni serimin videosu. Facecam. Ve bakın şu anda da oyundaki, e, F P S biraz bende düşük olabilir. Çünkü full, yani en yüksek kalitede oynadım. Bakın şu an bu kalitesi yedi yüz yirmi bit. Benim ekran kart, ekran büyüklüğüm zaten o kadar. bin seksen bit değil. Bakın şu şekilde de göstereyim. Oyunun kalitesi bu.
Gördüğünüz gibi. Çok kötü yere gelmişiz. Neyse, evet. Bir de Mafia iki deneme vardı. Şu bakın e, on yedi dakikası altı yüz megabayt. Gördüğünüz gibi bakın Full H D. Hiçbir şekilde yok. Şimdi uzatmayacağım, hemen başlıyorum. Ee, öncelikle gerekli bir programım var. Fraps. Şu an açık mı? Değil. Hemen Fraps açıyorum. Şu an bunu merak ediyorsanız bu yek bilgisayarı e, anlık hızlandırmak için gerekli. Onu isterseniz indirin, isterseniz indirmeyin. Nerede Fraps'im? Fraps, herkesin Fraps'i vardır değil mi? Evinde bir yerde Fraps'i vardır. Burada yok. Heh. Fraps'i vardır bir tane. Benim Fraps'im de bu. Şöyle bir program işte. Hatta ben bunu para vermedim. Yani şimdi kimseden bir şey ka-, karışık, e, saklamayacağım. Para vermedim. Crackledim abi. E, otuz saniyeden fazla çekiyorum. Her neyse. E, herkes hani internette crack'ini bulabilirsiniz. Eğer crack istiyorsanız ben belki link, e, videonun altından paylaşırım. Şu crack şu. Şu tuttuğum şu an crack. E, ve Fraps'imizi açtık değil mi? Aşağı indirdim Fraps'imi. Ayarlarını gösteriyorum hemen. E, Movies, otuz F P S, e, Record bin yedi Sound ve mikrofon. Ayarlarınız gördüğünüz gibi e, full size. Bunda fazla bir zorluk yok. Nereye kaydedeceğiniz falan filan. Uzatmayacağım buraları. Ve sıra geldi Overwolf'a. Overwolf açıyorum. Overwolf niçin var? E, Overwolf oyun içinde e, overlay, yani nasıl diyeyim, yanda e, playlistiniz olur. Şimdi gösteremiyorum ama e, playlist olur, e, facecam olur, Twitch chat olur. Bakın gördüğünüz gibi bir sürü program var. Skype olur, TeamSpeak olur. Hepsi var. LoL, hatta League of Legends oynuyorsanız timer bile var. Tamam diyeyim şu an. Skype çağrısı, My Games, videolar falan filan. Bak buradan Twitch'e tıklıyorum. Şimdi ben düzgün durumda mıyım? Facecam açacağım da ona göre. Ee, şuradan, şuradan tıklarsak, webcam'e tıklarsak beni şimdi göreceksiniz. Bakın buradayım şu an. Lan ne kadar tipsizim ya. Şöyle bir sorun var. Bakın şu an sağa göstermeme rağmen solu gösteriyor. Evet. Ee, bunun haricinde şunu şuraya saklıyorum. Tamam mı? Ee, bunu da, bunu da şu şekilde saklayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu, şurada facecam var. E, şu an bu gördüğünüz oyunda da açık oluyor. Buracığım sonra. E, oyunda da açık oluyor. E, Fraps sadece oyun değil, bütün uygulamaları çektiği için bunu da alıyor. E, şimdi bunu kapatıyorum. Şimdi tipimi görmeyin. E, overlay'imiz de tamam. Skype sohbetten mesaj geliyor. Yayındayım yayın.
<laughs> bu, bu, bu arada Buğra'ydı o. Evet. Şimdi sıra geldi küçültme işlemi. En safsafalı şey. Ee, Buğra'cığım sonu. Bütün olayın burada bittiğini biliyorsunuz. Yani videomuzu çektik. Facecam'imizi açtık. Tamam, hoş. Nasıl küçülteceğiz? Onu da açıklayacağım hemen. HandBrake. HandBrake e, dos şey, e, programını indiriyoruz. Şimdi indirmekle, kurmakla falan uğraşmayacağım. Uzatmak istemiyorum açıkçası. En sinir olduğum şey de uzatmak. Ya bir sus Buğra'cığım lütfen ya. E, HandBrake'i açıyoruz. İndirdik HandBrake'i. HandBrake'in özelliği şu. Ama kısaca açıklayayım. E, videoları YouTube'un e, nasıl diyeyim, e, YouTube'a yüklemek için en gerekli, yani en uygun ayarları düzenleyip öyle haline öyle haline getiriyor. O bunların şuradan bakabilirsiniz onlara. Bakın H iki yüz altmış dört kodek e, falan filan diye böyle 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 saçma sapan şeyleri var. Ama açıkçası çok güzel küçültüyor. Önce Source'e tıklıyoruz. E, Open File diyoruz. Benim bu olmuş videom. Şuradan mesela e, neye bakalım? Bu. Kaç gigabaytmış? Yok bu değil. Bu. Bir durur musun? Göremiyorum. Neyse özellikler diyelim. otuz yedi gigabayt. Gördünüz değil mi? otuz yedi. Tam otuz yedi gigabayt. Ben bunu nasıl küçülteceğim? Ee, şuradan şu source'e tıkladım. Bu videoyu tıklıyorum. Daha sonra şu birazcık ayar yapıyor. Browse'a tıklıyorum abi. Tamam mı? Skyrim videosu değil mi bu? Ben şu benim şu an yaptığım video. Ee, buna tıklıyorum. İşte neyse Skyrim bir iki bilmem ne bir şey yazıyorum. Kaydet diyorum. Şimdi kaydet tıklamak istiyorum. Dur hatta yapayım da sonra vazgeçerim. Şuna af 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 yazayım. Ee, kaydet diyorum. Tamam mı? Sonra şuradan start'a basıyorum. Tık. Şurada şu, şu gördüğünüz sayılar dolduğu zaman e, videomuz tamamlanmış oluyor. Şu an yavaş olduğuna bakmayın. Ben şu an video çektiğim için kasıyor. Normalde gayet hızlı bir şekilde yani bir on dakikaya hazır oluyor. Şu an yirmi dakika yazıyor ama on dakikaya hazır oluyor. E, bazen yani biraz da fedakarlık etmek lazım. E, şurada stop'a tıklayayım. Eğer hata alırsanız HandBrake'in açılışında yönetici olarak çalıştırın. E, ben de, ben de karşılaştım o sorunla. Yönetici olarak çalıştırın ki videoyu küçültebilirsiniz. E, evet arkadaşlar. Bir de ayrıca sizden rica ediyorum. Şu kodumun Facebook sayfasını beğenin. Ne? E, şu an Skype'ı göstermek istiyorum. Hatta göstereyim, durun. Nerede o? Bura. Bakın şunlar full bana mesaj atanlar. Bak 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 bak. En son kudurdum ben. Şurası mı? Yok o değil.
Burası mı oluyor bilmiyorum artık. Bir yere bir yere kurup mesaj attım. Dedim atmayın. Şu kadar kişi bana her gün beni yayına al diye mesaj atıyor. Eğer benim yayını almamı istiyorsanız şu Facebook sayfası bin olacak. Şu videoyu izleyenlerden rica ediyorum. Sky Facebook Sky Defenders T V e, Facebook sayfasını beğenin ki hem yayınlarım başlasın hem de sizi yayınlarıma alayım. Evet arkadaşlar, e, masaüstü için kullandığım programda Open Broadcaster Software. E, eğer bunu kullanmak isteyenler varsa bir, e, oyunların bazılarında kasıyor. Şimdi ben size bilgisayarın özelliklerini göstereceğim. Şimdi benim bilgisayarım e, diyeceksiniz Gökhan'ın bilgisayarı hep kasıyor. Skyfall'un bilgisayarı hep kasıyor. Doğru, kasıyor. sekiz gigabayt RAM var. İşte e, i beş iki altmış G S e, olmasına rağmen videolarda kasma yaşıyorum. Aslında e, oyunda değil de videoda kasma yaşıyorum. Şurada bir yerde, şurada e, ne yazıyor? Kodlamada uzun sürüyor kodlama. Şu bu bir şey yazıyor. O yüzden sorun çıkartıyor. Ben şimdi ayarlarını da gösteriyorum size. Eğer masa üstünde yayın yapmak istiyorsanız şu an benim Full H D, beş bin bit hızı, ara bellek boyutu sıfır, kodlayıcı X iki yüz altmış dört, G B R yok, kalite dengesi on, isteğe bağlı ara bellek boyutunu kullanıyorum. Ses kodlaması A A C, e, bu gerizekalı A A C var ya, e, XSplit'te paralı. Ciddiyim, paralı yani. Open Broadcaster en sevdiğim programlardan birisi, açık ve net. Ama son zamanlarda kastığı için vazgeçmek zorunda kaldım. Bit hızım normalde üç yüz yirmi değil de e, bu böyle olmuş. Hatırlamıyorum bunu. Yayın hayır diyeyim şu an. Dosya çıkıştı. Bunu geçiyorum. İki tane ekran, iki tane ekran kartım var. Böyle olduğuna bakmayın. E, yayındayken oluyor bu. Bir Intel H D, bir de Nvidia GeForce var. E, oyunlarda Nvidia GeForce'u, e, masaüstü yayınlarında Intel'i kullanıyorum. Şu an Intel olmasına rağmen iki tane gösteriyor gördüğünüz gibi. Bunlardan bir tanesi e, normalde Intel. bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi. Aslında bin üç yüz altmış altı ama e, YouTube'a bin iki yüz seksen olarak geçtiği için uğraşmıyorum açıkçası, kasmasın falan filan diye. E, hayır diyorum ona. Geliş burası en önemli yer. Çoğu kişi bütün her şeyi burada bulduğunu inanıyor. E, şuna tıklıyoruz. Çok işlemci optimizasyon kullan. Evet. İşlem önceliği normal. E, sahne ara bellekleme süresi iki yüz. Eğer yayında kasma oluyorsa, hani yayın, videoda kasma oluyorsa bunu biraz daha düşürebilirsiniz. Bakın artırın demiyorum. Düşürün. Sonra şunlar e, ön izleme yaparken kodlamayı iptal et. Bu tıklanmayacak. E, veri şey işlemci ön tanımı very fast, kodlama profili main. Bak high, çoğu kişi de high'dır, bu main olacak. Anahtar aralığı iki. E, G F R var ve diğerlerini elemenize gerek yok. Tamam mı? Benim bu da masaüstü video çekme e, programı. Yani bundan sonra en azından. Eskiden oyunlarda da onu kullanıyordum. Şimdi size aradaki farkları göstereceğim. Aa, videoları silmeseydim keşke. Videoları sildim. Heh, şunu biraz daha gösterebilir miyim?
Bakın videoyu küçültmüşüm. E, facecam var yukarıda. Ve ayrıca bakın şuralara falan da gelebiliyor muyuz? Bakın. Oyundan ne farkı var bakabilir misiniz? Oyunun aynısı. Ve oyunda bir gram kasma yok. Yemin ederim bir gram kasma yok. Ne videoda ne oyunda. Ha, fraps arada bir böyle bir takıntı ediyor. Bir kere takılıyor sonra düzeliyor. O ayrı konu. Şunları silebilir miyim ben? Şunlar çok büyük kaldılar. Şu ikisini sileyim. Şöyle shift yapayım çünkü çok yer kaplıyorlar. Çünkü burada e, yapmışım zaten. Sileyim sileyim. Tamam. Bu da Skyrim'im. Evet, son bir kez baktık. Ee, dediğim gibi lütfen şu kanalıma abone olun. Facebook sayfamı beğenin ki e, videoların devamı gelsin. Videoların artsın. Yayınlarım artsın. Ve sonunda şu hayranları videoya alayım. Ve şu e, niye bir dakika bir aynı zamanda şunu da belirteyim. Niye videolar gelmiyor diye soru var. Niye video gelmiyor? Çünkü e, hem abone olmuyorsunuz. Bakın bin altı yüz altmış iki abonem var. iki yüz elli beş bin, iki yüz elli beş bin görüntüleme var. Ama hala ne yazık ki abone sayım bin altı yüz altmış iki. Facebook sayfam da e, yüz dört. E, dediğim gibi şunlar en, en çok izlenenler falan filan. Bu arada adil kota sınırını aştığım için YouTube'a video yükleyemiyorum. Yüklesem de çok uzun sürüyor. Ama deneyeceğim. Yani şansımı denemek, denemeye devam edeceğim. Ee, böyle böyle böyle. Başka ne var? Neye değinmedim? Dediğim gibi yorum yapmayı, beğenmeyi. Hele şu videoları beğenirseniz var ya, bir üst sınırlara çıkıyorum. Mesela şu anda e, Minecraft ne yazayım? Bina yazayım. Direkt bizimki çıkar. Bakın ilk, ilk safhada bizimki çıkar. Minecraft şehir yazayım. Direkt bizimki çıkar. Açık ve net. Ee, en çok izlenen sanırım Minecraft şehri bizim. Ama ne yazık ki Facebook sayfam yüz dört. Bakın yüz elli dokuz bine yüz dört. Çok uzattım, kabul ediyorum. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi ee, şunu tekrar göstereyim millete. Kasmadan düşük boyutta Full H D Facecam sadece oyun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hatta şöyle yapayım. Ya da yapmayayım, vazgeçtim. Ee, kendinize iyi bakın. Bak şu ana kadar kimse bu şekilde bir e, video çekti mi bilmiyorum ama eminim sizin için yararlı olacaktır. Sadece videoyu beğenip yorum yapın. Kanalıma abone olun ve <laughs> uzattım ama Facebook sayfasını beğenin. Tekrar teşekkür ediyorum ve kendinize iyi bakın. Kapatıyorum.